Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Veli edinmek demek, söz yetkisi olan birisi kabul etmek demek karşısındakini. Mesela çocuğu okula velisi götürüyor. Onun adına imza atıyor. Müslüman, Müslümanın velisidir. Müslüman, Müslüman olmayan kimseyi başına veli edindirmez. Yani ona benim adıma imza atabilirsin. Sen ne dersen ben onu yaparım tarzında bir yetki vermez. Yetki salması içerisine koymaz onu. Ehli kitap yani Müslüman olmayan Yahudiler ve Hristiyanları veli edinmek yani onların yörüngesine girmeyi kabul etmek demektir. İmani konularda ehli kitabın yörüngesine girmek kastederek bilerek iman yörüngesinden Kur'an yörüngesinden ashab-ı kiram çizgisinden kopmak demektir. Bunu da mümin yapmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.